Yani kadın kendinde bir hormonal bir değişiklik olduğunu fark ediyor. İşte ateş basmaları oluyor, libido düşüyor. Kadınlarda yoktu değil mi libido?
<laughs> Olmaz olur mu efendim?
Libido var. Kadınlarda bir şey yok. Ne yok?
Nasıl?
Testosteron yok mesela. <laughs>
Evet, genital huzur bölümümüz devam ediyor. Peki beyefendi niye üzerinizde halıyla oturuyorsunuz sormasayım programda?
<laughs>
Benim anneannemin, bak anneannemin yatak ucunda vardı böyle geyik su içiyor falan.
Halı değil o lan. Peluş peluş. <coughs> Bu bizim şeydeydi, banyoda.
<laughs> Yerde paspas.
Yerde paspastı, oradan diktirdim ben bunu.
<laughs> İki kol taktırdım bir fermuar.
Bunu niye yaptım böyle? Biliyorsun gündemimiz şey ne? O ne?
Evet dinliyorum.
Hani öyle bir bak bir şey mi? Bunu ne yapıyordum? Hani biliyor aslında ne yapacağımı da şöyle bir hareket yaptı. Hani <laughs> girme o konuya der gibi. Bir öyle bir şey yaptı.
Çıkarma, yapma hocam.
Yapma. Aa, şimdi değil, şimdi değil.
Yapma.
<laughs> Efendim, hani böyle etliye sütlüye şuraya buraya dokunmuyor, bir paylaşım yapmıyorsak da ne olduğumuzu göstermiyoruz diye bir şey yok yani.
Vay.
Cumhuriyet çocuğuyuz. Anladınız mı? Ben başka bir cümle sarf etmek istemiyorum. Ülkemizin şu anki ya da şu süreçte yaşadığı dönemlerde başka bir cümle sarf etmeme hiç gerek yok. Buradan lütfen mesajı alınız ya da ben mesajımı vermiş olayım.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Kıyafetim yeterince söylemesi gerekeni söylüyor.
Yeterli abiciğim. Tabii yatıyoruz kalkıyoruz.
Fakat yasa dışı bir şey yaptığınızın farkında mısınız şu anda?
Niye? Ha, öyle bir durum var değil mi?
Türk bayrağını herhangi bir kıyafete komple basmak ve onu giymek yasak.
Bu yeni mi çıktı?
Hayır efendim, yıllardan beri var.
Ha. Niye giyiyor milletler?
Türk parasını koruma kanunu gibi bayrağı koruma kanunu arası.
Tamam peki milli maçlara gidiyoruz mesela. Milli maçlarda o da mı yasak aslında normalde?
İşte bu şekilde tam bayrak usulü kırmızı üzerine ay yıldız yasak.
Ne yapacağım? İçeri mi gireceğim ben şimdi anlamadım. Soğuktur lan oralar.
Bilemiyorum, bir kere riske girdiniz yani. Şimdi Türk bayrağı yüzünden de ceza yemezsiniz büyük bir ihtimalle ama
Siz de buna müsaade ettiniz. Bu programın diğer ortağı da siz olduğunuz için <laughs> Silivri'de sizi yanımda aynı koğuşta bekleriz efendim.
<laughs> beraber artık kafa kafaya yatar. Ama
Kamerayı çeken arkadaş da öyle gayet de güzel çekiyor. Bak yakın, bir de yaklaşıyor üstüne üstüne.
şimdi
Gözümüze gözümüze sokturuyor. Tamam, o da gelecek bizimle demektir.
diğer ülkelerde evet Amerika'da falan çok var böyle her türlü bayrak motifli kıyafet.
Gideriz. Hı. Abi donlarına, boxerlarına, çüklerin uçlarına falan Amerikan bayrağı koyuyorlar ya.
Evet evet. O yapıyorlar. Bizde de bir üst basamakta durması gerektiği düşünüldüğünden ki öyle olması gerekiyor Türk bayrağımızı.
Evet. Tabii canım öyledir.
Hani evet şey olarak kullanılıyor.
Öyledir. Yok bunu hani böyle görünce çıkartacağım. İçimde tişörtüm var zaten yani.
Çok güzel görünüyor efendim.
Göstermek adına.
Öyle mi? Peki o zaman çıkarırken alttan tutmak gerekir mi efendim?
Böyle çıkartayım ben. Yok onu şöyle yaparım ben.
Bir Süren Bey'e tutturun.
Şöyle yaparım. Orada tuturum.
<laughs> Çok çok yakın arkadaşınız diye tutar belki dedim.
Süren Bey'e tutturmayayım ben. Evet. Yani en azından hani Ben kendi adıma, şahsıma, efendim hiçbir haberi yok, haberi yok. Hani varsa sorumlusu benim. Tek başıma. Dolayısıyla şöyle güzel de koyayım kendime.
Çok güzel, çok yakışıklı. Harika bir mesajla başladık efendim.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti'nin.
Yine muhabbetimize, geyiğimize dönebiliriz buradan. Buradan yürürüz.
Buradan geyiğe bağlamak da hiç kolay olmayacak. Şimdi benim üstüme de getirdin, koca bir yük bıraktın ya.
Olmayacak ama işte. Ama öyledir ki ama bak haber spikerleri falan bile böyle son dakika arası veriyoruz der, bir acı bir haber verir. Hemen döner gülümsemeye başlar. Bugün işte Türkiye işte atıyorum milli maçında Macaristan'ı 3-1 yendik <laughs> falan diye bir acı bir haberden sonra yapıyor.
Bambaşka konular.
Bu mesleğin ne yazık ki fıtratında var.
Nefes filminde ona vurgu yapılır.
Evet.
Hatırlıyor musun?
Hüzünlü bir sesle anlatır. Karakol baskınında şehit düştü. 45 saniye sonra da magazin haberleri.
45 saniyeliğine meşhur olursunuz, ünlü olursunuz. Şehit oldu işte efendim maalesef baba ocağında acı düştü gibi. Sonra şimdi magazin haberlerine geçerlerdi.
Evet. Gülümsemeye başlardı. Şimdi mesleğin fıtratında böyle bir şey var.
Çıktık açık alınla 10.
Alınla 10 yılda. Bir şey söyleyeceğim sana.
<laughs> Buyurun.
Yani konumuzu artık böyle mevzumuza dönelim de. Bu aralar ben kendi arkadaşlarımdan ve çevremden şunu çok fazla duyuyorum. Arada bir sen de bunu böyle ima edecek böyle espriler falan da yapıyorsun bana. Üzülüyorum. Sence ben agresif ve sinirli biri miyim? Yani son zamanlarda böyle biri mi oldum? Öncesinde de böyle miydim? Böyle bir şey alıyorum, eleştiri alıyorum. Abi çok asabisin, çok sinirlisin falan diye.
Şimdi en yakın süreçten başlayalım. Bugün gülüyorsun. Bugün yüzün gülüyor. Demek ki seni daha henüz tam tanıyamamış bir hanımefendiyle takılıyorsun anladığım kadarıyla.
Oradan almadım şeyi.
<laughs> Mutluluğundan onu anladım.
Mesajı oradan almadım.
Şöyle, evet, senin bu genel yapında var galiba. Biz bunu biraz geç anladık ama bu agresyon durumu geçmişten günümüze taşıdığın bir ruh hali.
Evet.
Yani çabuk sinirlenme, çabuk parlama, yaşının getirdiği bir şey değil de sanki eskiden de öyleymişsin gibi onu anladık.
İşte öyle abi, ben kendimi bildim bileli öyleyim. Öyle cevap verdim zaten dedik. Çok sinirlisin, çok agresifsin, asabi bir yapım var falan. Yani bu son zamanda işte yaşlılık belirtileri bilmem ne. Hatta andropoza mı girdin diyenler oldu.
Ama seni önceden tanıyanların buna yorum yapması önemli. Mesela seni çok eskiden beri tanıyanlar hala aynı çizgidedir Rıza Karaağaçlı diyebiliyor mu?
Sor ona işte.
Öyle midir Süren Bey? Yani böyle miydi mesela 20'li 30'lu yaşlarında hep böyle inişleri çıkışları çok keskin biri miydi?
Bugünkü Rıza'yla o zamanki Rıza arasında tabii ki fark var yani.
Ne ama iyi mi?
Ha, fark var dedi hocam.
İyi bir şey mi söyledin, kötü bir şey mi söyledin? Hayvan herif söyle, ne anlamadım ben.
Fark var.
Tabii fark da nasıl bir fark?
Benimle senin aranda kocaman bir fark var.
İyi bir fark mı, kötü mü?
Sen aç.
Ben açarsam olmaz, objektif olmam yani.
Gitmişsiniz demek ki agresife doğru.
<clears throat> Öyle mi oldum? Agresif mi oldum iyice?
Coğrafyadan dolayı.
Ha, Ankara'dan İstanbul'a geçiş.
Türkiye şartları diyelim.
Ama o zaman senin için de geçerli, o senin için de geçerli.
Şu an ısıtmaya çalışıyor ama ilk başta soğuk füzyonu ortaya bıraktı.
Ama o zaman hepimiz için geçerli. O başka bir konu. Yapısal anlamda söylüyorum. Kendimle ilgili. Tabii onun dış etkenleri falan var abi. Yani yaşadığın sosyolojik ortam, Sosyal çevren, ekonomik çevre, bunlar zaten senin kişiliğinde falan değişimler falan sergiletebilir. Ama ben yapısal tabii, ama ben kendimi bildiğim bileli agresyon bende vardı.
İnsan kendini de bilir ama yani.
Asabi bir adamımdır yani. Mazeretim var.
Değişmedi. Yaşın getirdiği bir şey değil. Yani andropoza sürüklenen
Ama işte öyle de andropoza mı girdin acaba falan gibi dediler. Dedim andropozun belirtileri nedir ya? Yani diye.
motosiklet almak.
<laughs> Değil. Aldım bu arada.
Ne bileyim, evet, aşırı dövme yaptırmak.
Söyledim mi? Bugün ben motosiklet aldım bir tane.
Küpeleri çiftlemek.
Bugün.
Sayıyorum beyefendi bir saniye.
Ha.
Bugün mü aldınız?
Evet.
Aa, daha yeni.
Evet.
Ben inanın bilmiyordum. Hayırlı olsun. İyi günlerde kullanın.
Şimdi amin cemi cümlemize. Daha iyisi sana inşallah.
Ama daha önce de kullanıyordunuz siz motosiklet.
Evet tabii canım, yıllardan beri.
Onu da andropozla bağlaştıramadım şu anda.
Şimdi abi andropozun belirtilerinden kabaca işte agresyon, işte asabiyet, bakış açım biraz daha böyle sert bazı şeylere. Bir de
Cinsel arzuda düşüklük.
yani çok şükür <laughs> düştü. Çok şükür düştü falan dermiş.
Tamam da arzu...
Çünkü eskiden çok hızlıydı. Şimdi yavaşladı çok şükür. Yetişemiyordum yani. <laughs> Değil. Yani normal.
Hangi macunu kullan? Bize yazsana onun şeyin tarifini.
15 mesir. Şey değil ama yani ne derler onlara. 15 yaşında da çok erken. <laughs> 18-19.
Enflasyon gibiydi düşmek bilmiyorum.
Tabii 18-19 yaşından beridir nasılsa benim şeyim, libidom aynı. Onda bir değişiklik yok. Agresyonum da benim öyle.
Bir şey diyeceğim. Önümüzdeki bölümde şeyi konuşalım ya.
Neyi?
Libido düşüren şeyleri. Bak çok iyi fikir.
Benim ama işte yani düşmediği için bilmiyorum.
Libido killer.
Onu sen söylersen anlat, ben onu aralarda yorum yaparım ya.
Ha, ben anlatırım ben. Ben gizlemiyorum. Çok farklı bir şeymiş gibi.
Ben de çok şükür Allah'ıma bin şükür.
Milli Eğitim.
Libidoyu değil de kendini düşüren şeyleri mi konuşsak acaba?
<laughs> Yani evet. Çok şükür. Hayır, öyle adamlar vardır ya mesela bir şey söylersin de aslında öyle değildir.
Evet.
Hayır öyleyimdir ben, sıkıntı yok falan diye bir yerin dibine girer aslında, şey değilimdir ben ya diye ama yok.
Bulurum bulurum. Ben senin de libidonu düşüren şeyler bulurum mutlaka.
Hastaneden şap alalım yavrum.
Düşüren şeyler.
Libidomu düşüren şeyler bulursun tabii, düşürürsün.
<laughs> Ben niye düşüreyim beyefendi?
Senin yüzünden benim libidom düşebilir yani, bunun yüzünden yapabilir.
O tamam, bir sonraki bölümün konusu olsun. Andropozdan devam edelim.
O zaman aynı kıyafette geleceğim. Fil.
Mesela kıyafetinle ilgili de konuşuyorlar galiba, değil mi? Hep böyle genç genç işler.
Ha işte. Genç işlere giriyorsun, bilmem ne giriyorsun, işte böyle giyim tarzın falan, işte asabiyet bir yandan, acaba diyor andropoza mı girdin? Lan diyorum ben, yani diyorum ya işte 15 yaşından beridir benim tarzım hep bu ki yani. Ben o yüzden andropoza girdiysem de haberim yok.
Haberim yok.
Çıkarsam da ondan da haberim olmayacak yani. Ne ara girdim ne ara çıktım bilmiyorum. Andropoz mu bana girdi, ben mi andropoza girdim bilmiyorum abi.
Kime görünüyoruz burada? Andropoza girmiş miyim ben, bakar mısınız diye.
Dışarıya işte, sosyal çevremize.
Yok hocam, doktora gidiyor muyuz yani?
Ha öyle görünmek anlamında söylüyorsun.
Merhaba ben. Ha ben.
Yok ben gitmedim. Gitmeli miyim acaba ya? <laughs> Bilmiyorum ki.
Bir sordursan mı acaba, ne bileyim.
Bende andropoz var mı? Bunun testi vardır değil mi? Yani menopoz testleri falan var mesela.
40'tan menopozla ilgili çalışmışsınız. Gözlerinizden <laughs> anlaşılıyor.
<laughs> Bizde andropoz var, onlarda menopoz var. Ama mesela geçen sen Ufuk'la konuştuğumuzda mesela dedik andropoz diye bir şey yok.
Ufuk Bigay'la konuştuk. Öyle her Ufuk'la konuşmayız sevgili izleyenler.
Evet.
Buradan da ona kendisine sevgiler gönderiyoruz.
Ufuk'un Bigay'ı ile konuştuk. Yani Bigay olanıyla konuştuk.
Çok güzel bir şarkısını hatırlatın.
Hatırladı. Tam tango havasındayım.
Ne ne.
Ben şeyi seviyorum. İlahi eskimez bu dudaklar, durma öp beni.
Beni.
Gerek ama o da biraz yaş almış senin de tabirinle, o dudakları daha az kişi öpüyordur herhalde diye düşündüm şu anda.
Tabii. <laughs> Yok. Maşallah var onun da.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Onu da bakıyor. Siz şey gidiyor yani, paralel gidiyor galiba sizin olayınız.
Paralel gidiyor. Demek ki o da andropozda. Ona sorsan yok diyor da. Yani andropoz diye bir şey yok diyor. Bilmiyorum. Şimdi bu mevzu o değil de şimdi bizde mesela bu var, kadınlarda da klasik gibi. Şimdi bak bazı kadınlar şey yapıyor. Ben de buna ifrit oluyorum. Erkeği gömmek adına. İşte diyor ki önce diyor erkeği yarattı diyor. Yani müsvedde, sonra diyor kadını yarattı diyor.
Daha çok çalışıp bunun daha iyisini yapabiliriz diye arkasından kadın çıkıyor.
Tabii yani yapabiliriz deyip kadını yarattı falan diye.
Evet.
Yani <clears throat> kadın diyor ki bu kadar seksist yaklaşmayın diyorum ya. Yani eğer diyorum çok mükemmel oluyor olsaydınız diyorum mesela. Espri yapıyorum tabii bunları, şakasını söylüyorum sadece. O bana böyle bir girişte bulunduğu için ben de bir cevap vereyim hani diye. Madem diyorum hani düşünerek yaptı, daha planlı programlı, daha iyisini yaptı. Niye 28 günde bir sizi resetlemeye çalıştı o zaman?
Yani bizi resetlememesi daha acı değil mi sence de?
Yo.
<clears throat> Yani bunlar hani bunlara ne yaparsak yapalım düzelmeyecekler.
Gerek duymuyor ki abi ya, ne gerek var? <clears throat> Ona da buna da bari şunu yapalım düzelsin arada bir.
Saldık gitti böyle gidiyor. Hmm.
O da düşün 28 günün bir haftasında yok. Cem Yılmaz söylüyor ya, bir hafta dönem içerisinde onun bir hafta öncesi, bir hafta sonrası gel gitleri bilmem nesi cartı curtu bana diyor kalıyor bir hafta.
Beni anla. Bizim hallerimiz var. Ulan senin hem cinsin Airbus indirip kaldırıyor ya. Sen neyi indirip kaldırıyorsun da bu kadar?
Yani o bir hafta içinde 3 hafta eziyet, karın ağrıları, şunları kimi çekiyor kimi çekmiyor falan ama yani tabi bunların hepsi espri. Mutlaka yaradan biliyordur, bir sistemde bir şey var. Ama sonrasında belli bir yaşa geldiğinde 45 ile 55 yaş arası oluyormuş geneli, ortalaması bu. Kadınlarda bir menopoz dönemi var.
45 ile 55 yaş arası bayağı geniş bir yelpaze aslında.
Ama öyle.
10 seneden bahsediyoruz.
10 sene ama kimi de mesela 60 yaşına giren de var, 30 yaşına giren de var.
İstisnalar.
Evet, ortalaması 45-55 arasıymış kadınların menopoza girişi. Ve bunun öncesinde de bu belirtileri falan gördüğün zaman da bir doktora gidince bir test yapılıyor ve bu test sonucunda da sana diyor ki işte premenopoz menopoz diyor mesela.
Hı.
Menopoza başlangıç.
Başlangıç, ilk evre gibi.
Evet, yani kadın kendinde bir hormonal bir değişiklik olduğunu fark ediyor. İşte ateş basmaları oluyor, bilmem ne oluyor. İşte libido düşüyor. Libido kadınlarda yoktu değil mi libido?
<laughs> Olmaz olur mu efendim?
Libido var. Kadınlarda bir şey yok. Ne yok?
Nasıl?
Testosteron yok mesela. <laughs>
Evet, genital huzur bölümümüz devam ediyor sevgili izleyenler.
Yani işte hormonlardaki o şey azalma, o cinsel şeyliği azalma bilmem ne falan.
Evet.
O tip şeyler yaşayınca doktora gidiyorlar. Diyor ki ama bende bir değişiklik var. Yani çatır çatır yaşarken ben hayatımı birdenbire işte ateş basıyor, bilmem ne oluyor, terleme oluyor, şu oluyor, bu oluyor. İşte Premenopoz dedikleri bir dönem.
Bir kere adını doğru söyleyelim ve doğru yazalım. Yok yok, o pireyi demiyorum.
Premenopoz diye hatırlıyorum.
Menopoz kısmını meno.
Evet, menopoz.
Menopoz yazarken ederken konuşurken A'lı E'li çıkabiliyor menopoz, menopoz.
Menopoz değil de dinozor gibi işte. Bir dinozor derler ya.
Hayır.
Halbuki dinozordur.
Evet, dinozor, menopoz bu da.
Evet, menopoz. Menopoz.
Şu söylenebilir mi? Menopoz kadınların rahminin emekliye ayrılması gibi bir şey midir?
Sen değiştin vallahi ya.
Yani hani resmi anlamda çalışmış, görevini istikrarlı vaziyette yapmış.
Değil. Bence değil. Yapmış. Emekliye ayrılmış kendini.
O saatten sonra kafasına göre artık.
Ha çalış, ister çalışır ister çalışır.
İster kendi işimi açarım ya da dinleneceğim.
Ben dinleneceğim de diyebilir. Kim o dinlenecek olan? Kuku. Yani diyor ki tamam bitti diyor mevzu yani.
İşte gibi.
Canım isterse.
Evet. Yani tabii yani benzer şeyler bunlar.
Erkeklerde de oluyor mu o erkek?
Sonuçta cinsel dürtülerde azalmanın hormonlarla alakası var. <laughs> Bu nedir efendim? Sizin testosteronunuz azalıyor. Onun östrojen ne zıkkımsa o.
Testosteron.
<laughs> Östrojen doğru mu?
İşte o testosteron. O çok önemli.
Östrojen doğru mu?
<laughs> Östrojen de kadındaki işte.
Yani o da onda azalıyor sonuç itibarıyla.
Hah, demin bulmaya çalıştım oydu be.
Heh.
Azalıyor dediğim şey östrojen hormonlarının azalıyor olması, cinsel isteksizlik, ateş basma bilmem ne falan feşmekan.
Östrojen. İki tane kazık kadar adam oturdu. Biri 40'lı biri 50'li yaşlarında menopoz konuşuyor. Hayırlı ve de uğurlu olsun.
Ama ucu bize <laughs> dokunuyor yani, Allah Allah.
Evet. Kadının bir kere şöyle bir şey var. Şimdi kadınlar erkekler için şunu söyler. Ne var ne yoksa hep şeyinizle alakalı. Şeyinizin keyfi. Şeyinizin keyfine göre. Onu düşünerek.
Allah böyle yaratmış abi, ben ne yapayım yani?
Şimdi kadınlarda da menopoz öncesi dönemde regl dönemleri değil mi? Ergenlikten işte menopoz olana kadar bu dönem var. Menopozda yine aynı konuyla alakalı sıkıntılar. Kendilerine psikolojik olarak yansıdığı gibi birlikte olduğu ya da etrafında olan erkeklere de bu durum yansıyor.
E tabi.
Duygu durum değişiklikleri, sinirlenmeler, ani ağlamalar, krizler, bir şeyler, ter sıcak basmalar.
Ter basmalar, sinir olmalar, bilmem neler.
Bunu demek ki kadınların da aynı bölgeyle ilgili hep durumları, hayatı şekilleniyor.
Evet. Onlar dile getirmiyor sadece. Biz dile getiriyoruz diye ya da çok dile getiriyor gibi yaşadığımız için belki de. Aklımız fikrimiz kadında şeyimizde diye. Kadınlar da öyle değil yani. Onlar dile getirmiyor diye sorunlu olan biz oluyoruz aslında.
Ama onlardaki doğal <clears throat> döngü, yani doğal yaşanması gereken durumlar, bizimki kendi keyfimize göre sürekli.
Evet. Bir yerde de iyi bir şey değil. Bak şimdi normalde resetleniyorlar. İşte kan şeyi düzeni yerine gelmesi, işte östrojenlerin yerine gelmesi o regli dönemlerinde falan. Diyorum ki menopoza girdiğinde ne güzel işte diyorum. 28 günde bir takvim tutmak zorunda değilsin. Ne bileyim işte hamile kaldım kalmadım derdin yok. İşte ağrı çekmiyorsun bilmem daha iyi değil mi diyorum.
Herkes ağrı çekmiyor ki.
Az da olsa böyle bir sıkıntı.
Dismenore deniyor ona da.
Ne deniyor?
Dismenore.
Evet.
Madem konuşuyoruz bilimsel de bilgi verelim arada yani.
Ver o bilgiyi de.
Tötümüzden uydurmuyor.
Ha, ama şimdi öyle bir dönemden sonra diyorum ki menopozu daha ne istiyorsun falan yapıyorum da öyle değil diyor işte diyor. Yani orada diyor bir resetlenme var diyor, işte hijyen açısından, sağlık açısından diyor, orası diyor seni uyarıyor diyor. Sen işte tedbirini alıyorsun bilmem. Menopoz olduğun zaman diyor senin diyor korunma şeyin her şeyin bitiyor.
Erkek için de avantajlı bir dönem gibi geliyor. Hani o yaşasın korunmaya gerek kalmadı falan gibisinden.
Tabii rahat. Ha, dışarı çıkartmama gerek yok falan değil mi? Tövbe tövbe.
Bin türlü koruma yöntemi arasından onu mu seçtiniz?
Kadın da o konuda rahat ediyor. O da ayrı konu. Kadın da rahat ediyor ama işte kadınsal durumda menopozun onlarda yarattığı psikolojik şey de bir yandan işte yani bu kadar çok sistematik giderken o işte sistem bozuluyor artık. Yani ben de mantıken şey bakıyorum. Yaradan yaratmış. Belli bir yaş grubuna kadar getiriyor onu. Diyor ki bundan sonra diyor tamam diyor oldun. Artık diyor seni resetlememe gerek yok. İşte hormon olarak işte anatomi olarak bilmem ne olarak her şey yerine oturdu. Bundan sonra artık hani sürekli kontrol altında tutulmana gerek yok. Şimdi bundan sonra artık normale döndün. Bana göre de sanki menopoz işin normal tarafıymış gibi geliyor.
Girsem de kurtulsam diye düşünen <clears throat> de çok kadın var aynı zamanda.
Oluyor ama işte o da bir yandan da sağlıksız görüyor onu. İşte psikoloji bozuluyor, östrojen düşüyor, bilmem ne düşüyor. İşte hamile kalma olasılıkları düşüyor. Kimi de mesela geç evlendiği için geç çocuk sahibi olan. Mesela 40'tan sonra 42'den tabii 40 sonrasında o her sene mi, her 2 yılda bir, 3 yılda bir mi? Şimdi şeylerini bilmiyorum. Kadınlar daha iyi bilir. Ben de oğlumun doğumundan mütevellit biliyorum. Her yaş sonrasında o bir oranı var onun yüzde. Yani hamile kalma oranın düşüyor yani her yaş aldıkça. Şimdi 45 yaşına geldi. Menopoz olmadan önce çocuk sahibi olayım istiyor. Ama işte menopoz olunca da o olmuyor falan.
Ne?
Orada bir psikolojik durum var. Sadece çocuk sahibi olmak isteyip de olamayan o var. Artı işte cinsel isteksizlik falan. Normalde çok aktif bir hayatı varken sağlıklı bir kadın aktif bir hayatı varken birdenbire o isteksizlik, arzu şeyi.
Aslında isteksizlik konusu biraz psikolojik yani vücut hormonlar bakımından da şu var.
Bence bana da öyle geliyor ama keşke bununla ilgili bir jinekolog buraya alsaymışız mesela.
Yani mesela boş ver be biz hepsini şu anda zaten çok biliyormuşuz gibi yatırdık masaya.
Jinekolog arkadaşım var mı benim, arayıp sorsa neyse.
Elbette vardır canım.
Yok, jinekolog var, Mehmet var.
Yok mu? Vardır.
Doğru ama telefonu yok bende.
Mehmet Bey çok sıkışırsak <laughs> efendim olmazsa sorarız.
Ararız.
Yani hani erkeklerdeki erekte tepkisi, kadınlarda da ıslanma tepkisi vardır ya, onlar son buluyor işte. Yani aslında arzu kafadadır. Yani arzu burada değil daha çok. Arzu kafada, karşındakini arzuluyorsan yapay müdahalelerle daha sonra onu tekrar çalışıyor hale getirirsin.
İşte Viagra'ydı. Balon mu takıyorlar, düdük mü takıyorlar, bir şey takıyorlar.
Artık ne olursa yani belli bir yaştan sonra onları size anlatacaksınız şu anda.
<laughs> Ben de şu anda o da yok yani.
<laughs> Onları ben bilmiyorum. Hayır yok şu anda.
Belli bir şey gelirse o zaman anlatırız inşallah.
Peki en bariz menopoz itemi nedir? Yelpazedir hocam.
İşte diyorum ateş basma abi.
Sürekli terleme, sürekli böyle bir ateş.
Değil mi? Oradan mı anlarız mesela bir kadının dışarıdan bakıldığında menopoz?
Kendileri öyle anlıyor. Ben yani bir iki kız arkadaşımla bu konuyu konuştum ben bu şu 3-5 gün içerisinde.
Hocam bir sene regl olmaması gerekiyor menopoza girmesi için. Bir sene.
Öyle miymiş?
Tabii.
Ha işte ön premenopoz dedikleri dönem işte o.
Hı.
Yani başlangıcı düzensizleşiyor falan. Bir seneye yakın bir zaman içerisinde, ortalama bir sene dediğin gibi, sonrasında artık şey regli kesiliyor. Olay bitiyor.
Kampanyalı pet aramaktan kampanyalı pet maması arama dönemine geçiş.
Asıl mesele o işte.
Küçük bir harf oyunuyla hem de İngilizce. Pet İngilizce mi? Bu arada İngilizce.
E tabii pet.
İngilizce. Küçük bir harf oyunuyla bakın. Mesela ben buna şöyle bir örnek de verebilirim. Mesela sepet sepet yumurta sakın beni unutma yerine. Ne güzel bir kafiye var değil mi orada? Sepet sepet yumurta sakın beni unutma. Basket basket X don't forget me please gibi.
<laughs>
Küçük bir böyle harf oyunuyla güzel bir şey yaptınız yani.
Ne güzel bağladınız. Hakikaten bravo.
<clears throat> Yani kampanyalı petten <laughs>
Peki bir kadın
Has.
bir kadın son gördüğü reglin son gördüğü regl olduğunu bilseydi bunu kutlar mıydı, üzülür müydü acaba?
Cümle de çok evet. Yani son gördüğü regle son gördüğü regle olduğunu bilseydi.
Evet.
Şöyle diyoruz yani.
Acaba bu son mu?
Ha yani gördüğü bir reglinin son regli olduğunu biliyor olsaydı.
Hmm. Burada
Doyasıya regli olayım demezdi herhalde yani. Dur lan sonu bu iyice akıtayım ben bunu falan, içimdeki pis kan gitsin.
biraz daha sürsün birkaç hafta daha demezdi herhalde. Menopoza girmek istemeyen çok kadın tanıyorum ben.
O işte psikolojik ama işte yani diyor ya şey bitiyor artık, korunma bitiyor, bilmem ne bitiyor.
Ruhsal.
45 yıl, hadi 45'inde menopoz olan biri için söyleyelim, bir kadın için söyleyelim bunu. 45 yıl işte 12-13 yaşından itibaren 13-10 o civarlardaki regli döneminden yani sonuçta bir 30 yıl bir sistemle gidiyor. O sistem bünye alışıyor, her şeye alışıyor. O bitince böyle bu sefer onun bir endişesi, ulan ne oluyoruz?
Bir de değersiz hissetme olabilir.
Hani
Yani artık çocuk doğuramayacağım, artık kadın gibi görülmeyecek miyim acaba gibi psikolojiye girebilir insan.
o da işin başka bir psikolojik tarafı. Ya benim menopoz olan kız arkadaşım oldu mesela ama onda hiç öyle bir şey, ben zaten zamanında çocuğunu yapmış o.
Hmm.
Ben dedi psikolojik olarak mesela ilk menopoza girdiğimde böyle takılmamaya çalıştım dedi yani. Şeye bırakmış, doğaya. Yani doğa böyle diyorsa böyle.
E tabii yani hani sürpriz değil ki bu.
Mantığı ben de öyle diyordum işte. <clears throat> Kız arkadaşlarıma hep onu söylüyorum.
Kimse için sürpriz değil yani.
Ya menopoz işte yani yaradan bilmiyor mu? Yani bir sistem yapmış çünkü. Kusursuz muyuz? Bazen hani böyle konuşuyoruz. Abi işte damarları aç, 2,5 dünya tur atıyor. İşte bir tenis kortu kadar ciğerler açılıyor falan. Hani kusursuz bir şey. Kusursuz oluyor olsaydık hasta olmazdık.
Ya çok komik bir erkeksiniz.
Erkekte de mesela ayda bir 4 gün böyle gezeceksin hani atıyorum.
Sancılı bir süreç olabilirdi.
Yani düşünsene morardı artık böyle sürekli kasıkların.
Sancılı bir süreç orada. Ama şimdi kadınlar
Tersine olsaydı hakikaten böyle bir şey olsaydı. Düşünsene sevgilin var. 28 günde bir sen sertsin.
Ve kasıkların artık morarıyor falan böyle. Nasıl kadınlarda işte ağrılar çekiliyor, işte kan geliyor, sürekli pet koyuyorlar. Sen de o sert olduğu için onu böyle mesela kadınlar için pet satılıyor, <laughs> erkekler için ne satılabilirdi?
İp bağlayacağına.
Evet, bant ya da bir kemer gibi bir şey böyle.
<chuckles>
Hani şöyle yerleştirip buradan ya ne bu?
Tamam, çok elinizle tarif etmeseniz gözümüzde canlandırmayalım durduk yere.
Canlandır abi.
<chuckles>
Canlandıralım abi. Şöyle bir şey koyup böyle tamam mı? Etrafında kemer var. Arkadan belinden bağlıyorsun. Buraya doğru çünkü yani görünmesin diye. Çünkü erkekte bariz belli olan bir şey. Şimdi öyle bir şey olsaydı kadınlarla falan böyle şey olur muydu? Mesela regl dönemlerinde kadınların östrojeni daha bir şey oluyor ya. <clears throat> Sekse daha böyle bir azgın diyelim yani. Amiyane tabirle. Yani biraz daha böyle bir azılma durumu oluyor ya.
Senin ne dediğin anlaşılmıyor.
Ama işte regliden dolayı da hani çok böyle şey yapılmıyor. Erkekte de acaba kadınlarda öyle bir şey olmadığını düşün. Regli megli dönemi yok. Erkeklerde çıktı bu. 28 günde bir biz resetleniyoruz.
Şap.
Yani işte, evet ama hani ne olurdu acaba?
Şap hocam. Neyse.
Hani kadınlar nasıl şikayetler yapıyor? Şimdi biz kadınlara şikayet ediyoruz ulan.
Onu bilmem de
Diyorum ki bir hafta hastasın, bir hafta öncesi var, bir hafta sonrası var. Geldim gittim bilmem ne ki bana bir hafta kalıyor diye. Kadın erkek için nasıl şikayette bulunurdu acaba?
sen büyük bir problem yaşatırdın partnerine bence.
Ne yapardım mesela?
Şimdi kadınların baştan sona regl sancıları, doğum sancısı, işte menopoz döngüsü falan ruh halini ve fiziki durumunu etkileyen birçok farklı süreçleri var.
<laughs> Bunları bizde olduğunu düşün.
Bu haftalık da olabiliyor, aylık, belki seneler geçtikçe de olabiliyor. Erkek olarak sen buna benzer şeyler yaşasaydın partnerine hayatı zindan edebilirdin gerçekten.
Ne yap mesela örnek ver. Ne yapabilirdim?
Huysuz olurdun.
<laughs> O anlamda söylüyorsun.
Yani sen gerçekten en büyük sıcak sana basardı. En ağrıyı, en büyük ağrıyı sen yaşardın. En büyük...
Bak mesela sen beni hiç hasta görmedin değil mi?
Bakayım, görmedim galiba.
Yani böyle hani yatağa düştüğümde böyle grip oldu bilmem ne de falan.
Ha yok, o kadar.
Öyle bir hastalıkta yanında olan kişiye nasıl bir davranış biçimi sergiledim mesela bilmiyorsun. Ben çok güzel hasta bakarım. Çok empat bir kişilik olduğum için söylüyorum. Bunu da hani övünerek söylüyorum. Çok empat bir kişilik sahibi olduğum için.
Ha, burada hasta sensin ama onu anlat.
Hasta benim, hayır. Sen hastayken mesela sana çok iyi bakarım. Çünkü senin durumunu anlayabiliyorum, empati yapıyorum. Hastaya çok iyi bakarım, empati yapabildiğim için durumunu iyi anlıyorum. Acı çekiyor, ağrı çekiyor, halsiz, şu bu. Dolayısıyla ben de hasta olduğum zaman benim rahmetli annem de hep söylerdi. Yani yıllarca hep bu çok konuşuldu ve büyüklerimizden de çok duymuşsundur. Hastadan ziyade bakana eziyettir derler ya böyle, ona da işkence oluyor ya derler.
Hiçbir anneye eziyet olmaz.
Üzüntüden.
Senin halin ne olursa olsun.
Evet. Evet.
Bana kız arkadaşlarından bahset hocam.
Tamam, bahsedeceğim işte.
Yani sana ay canım yaparım ben senin çorbanı dedikten sonra içeri giderken senin de gribinin de burnunun da ağzının da deyip.
Bir hasta olduğum zaman demem işte.
Ha?
Demem.
Yani hiç demedim.
Sen demiyorsun da kadın diyor.
Kadın bana diyemez, neden diyemez? Dedirtmem. Yani hastayken ben böyle çok nazlı, çok kapris, ilacımı getir, bir ilaç getirmedin. Aa şunu yap, bunu yap. Aa, televizyon aç. Aa acıktım ben. Aa çorbamı getir bilmem. Hiç öyle şeyler. Ördeğe getir sıçacağım ben falan. Hani öyle şeylerim. Hiç ya çok böyle yatağa düştüğüm 3 gün 5 gün falan yataklarda olduğum oldu ama hiç kimseye de öyle eziyetler çektirmedim.
İyi, iyi ki yok, ördeğe işenir çünkü sadece. Evet.
Ama menopoz yerine, menopoz diyorum, regl yerine regliyi erkekler yaşıyor olsaydı bize de boşalım olduğunu düşün mesela. Testislerinde hani sperm üretiyoruz ya böyle seks sırasında bilmem. Onun ayda bir hani resetlenmesi için o testisin boşaldığını düşün. 4 gün bunu yaşıyoruz ve sertsin, morarıyor, bilmem ne oluyor, kızarıyor, ağrılı oluyor, kasıklarını tutuyorsun sürekli.
Ağrılı. Ha. Hı hı.
Böyle <laughs> sırtına, beline şey bağlıyorsun, sıcak su torbaları koyuyorsun.
Evet.
Bizde sıcak su torbası olmazdı. Büyük bir ihtimalle buz koyardık biz sıcak su torbası yerine.
Evet. Ters etki yapsın.
Acaba kadınlar ne düşünürdü bizim için hani? Yani düşünsene bir hafta öncesinde hani mesela kadınlarda göğüs sertleşmeye başlıyor, ağrımaya başlıyor, hissediyor, diyor ki tamam reglim geliyor diye. Biz ne yapardık? <laughs> Bizde olsaydı hani memem ağrıyor demezdik de ne diyebilirdik mesela?
Yani yavaş. Bizde
Taşlarım acıyor falan. <laughs> Ne olabilirdik hakikaten söylesene. Ya nasıl bir şey çıkabilirdi?
utanıyorum ya. Şuralarım kıpkırmızı oldu yemin ediyorum ya.
Adam utandı hakikaten lan. Oğlum burada utanacak ne var? Söyle. Ya böyle bir ağrı. <laughs> Çok komik durumdasın şu anda.
Aa bak 98 yılından beri ben program yapıyorum. Hiçbir programda birbirimizi konuştuğumuz bir bölüm olmadı.
Abi ya birbirimizi taklarını konuşuyoruz ama benim taklarımı konuştuğum var.
Yani
<laughs> Hallerim geldi falan böyle diye.
halleri gel. Senin hep hallerin var ki zaten.
Benim hep halliyim ben ya.
Halli vaziyetler peki.
Ay, çok iyi oldu bu ya. <laughs> Ama abi böyle bir kadındaki bu durumun erkek yaşasaydı ne olurdu hakikaten ya? Kemer bağlardık.
Sana da bir yelpaze alırdık. Onda yerlenirdin.
Yelpaze. Kasıklarım ağrıyor. Oo falan böyle. Düşünsene abi sevgilinin diye, o canı çekiyor bir şey, arzuluyorum seni düşüyor. Aa, manyak mısın? Zaten fenayım falan yapıyorsun böyle. Ya da o agresyon olur mu? Hani o 4 gün onlarda oluyor. 4-5 gün, bir hafta neyse.
Ay, iyi ki doğa şu anki doğasında devam ediyor kadın ve erkekler.
Evet abi işte yaradan bilmiyor mu?
Düşünsene ya, düşünmesi bile eziyet verdi bize.
Yani 45-55 yaşında olduğunu düşünürsek bir kadının menopoz, konuya dönelim. 45 yaşında olduğunu düşünürsek menopozu, yaradan bir şey biliyor ki o sistemi kurmuş.
Birkaç veri de paylaşalım dünyaya dair. En erken giren kadınlar Hindistan'da yaşayanlarmış. Ortalama 45 yaşında giriyorlarmış. Norveç 53. En geç giren İskandinav ülkeleri ve başta da Norveç geliyor. 53'ten önce çoğunlukla girmiyorlar. Türkiye'de ortalarda 47 ortalamasıyla
İşte 45-55 diye hep böyle.
yerini almış. Dünya ortalaması da 50-51. Bu yaşlarda kadınlar menopoza giriyor.
Vay arkadaş ya.
Bugün de dahanelerin sonuna geldik efendim.
Çok eğlendim.
Cinsel sağlık bölümlerimiz devam edecek.
Çok eğlendim ben.
<laughs> İşin kötüsü önümüzdeki haftada söyledik. Libido killer şeyleri konuşacağız.
Haftaya aynı gün aynı saatte görüşmek üzere. Haftaya programımız Libido Killer.